Merhaba, ben uzman doktor Pınar Baştuğ. Medikal estetik hekimiyim. Bugün size kliniğimizde botulinum toksin hakkında bilgi vermek istiyorum. Aslında hepimizin bildiği ismiyle botoks. Botoks aslında bir marka adıdır. İçerisinde botulinum toksin denilen bir nörotoksin vardır. Bu nörotoksin laboratuvar ortamlarında saflaştırılarak insanlara uygulanabilir hallere getirilir. Bu toksin sinir kas kavşağındaki iletimi engelleyerek kasların kasılmasını engeller. Bu etkisi sayesinde de vücudumuzdaki birçok alanda bunu kullanırız. Bu kullanım alanlarından bazıları medikal estetik amaçlıdır, bazıları tedavi amaçlıdır. Botulinum toksin aslında otuz yıldır medikal estetik amaçlı kullanılan bir üründür. Botulinum toksinin kozmetik amaçlı kullanımının dışında kullanıldığı alanlardan bahsedecek olursak, örneğin migren tedavilerinde, diş sıkma problemlerinde, terleme problemlerinde, bunların dışında birçok sinir hastalığında, istemsiz kas kasılmalarının tedavisinde, tiklerin tedavisinde gibi birçok kullanım alanı vardır. Hatta kilo vermek amaçlı mide botoksu, mesanedeki istemsiz kasılmaları tedavi etmek amaçlı mesane botoksu gibi birçok kullanım alanı vardır botoksun. Peki botoks nasıl yapılır? Botoksu hazırlarken önce serum fizyolojik dediğimiz bir serumla sulandırarak onu dilüe etmemiz gerekir. Dilüe ettikten sonra botoksu belli bölgelere, belli kaslara, belli ünitelerde, belli oranlarda vererek o bölgedeki kasların kasılmasını engellemeye çalışırız. Hedefimiz budur. Bu işlemi yaparken uzman bir kişinin elinden yapılması çok önemlidir. Çünkü eğer ki bu ilacın uygulaması verilmesi gereken üniteden fazla ya da az yapılırsa, yanlış bölgelere yapılırsa istemediğimiz sonuçlar elde ederiz. Bu sebepten ötürü botulinum toksin uygulamalarını uzman bir doktorun kliniğinde tecrübeli bir hekim tarafından yapılmasını öneriyoruz. Peki biraz da botoksun zararlarından bahsedelim. Botoksun zararları var mıdır vücudumuza? Aslında doğru uygulandığında hiçbir zararı yoktur. Botoksun etkisi tamamen geçicidir. İşlem yapıldıktan sonra ortalama üç altı ay içerisinde etkisi ortadan kalkar. Peki botoks uygulamasının etkisi tamamen ortadan kalktıktan sonra yüzümüz daha kötü hale gelir mi? Genelde hastalarımızın bu yönde endişeleri oluyor. Bu konuda şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. Botoksun etkisi ortadan kalktığı zaman yüzümüz daha kötü hale gelmez. Hatta son bıraktığımızdan daha güzel bir hale gelir. Çünkü bu üç altı aylık süre boyunca kaslarımız kasılmadığı için yeni gelişecek çizgilerin oluşmasını da engellemiş oluruz. Bazen hastalarımızdan şöyle cümleler duyuyorum. Henüz benim botoks yaşım gelmedi, ben o kadar yaşlı değilim. Halbuki bu anlattığım sebeplerden ötürü botoks biraz daha genç yaşta başlanılması gereken bir tedavi. Geleceğe yatırım için, ileride oluşan kırışıklıkların önüne geçmek için uygulanması gereken bir şey. Burada şu soru karşımıza çıkıyor. Botoks kaç yaştan sonra yapılmalıdır? Botoks uygulamasının çok keskin bir yaş sınırlaması olmamakla beraber ortalama otuz yaşından sonra yapılan bir uygulamadır.
yirmi otuz yaş arası kişilerde de uygulama yapılabilir. Hiçbir zararı yoktur. Fakat bu standart bir uygulama değildir. Hekimle hastanın beraber konuşarak karar vereceği, özellikle hekimin görüşüyle uygulanabilecek bir uygulamadır yirmi otuz yaş arası. altmış beş yaş üzeri kişilerde de uygulama yapılabilir. Fakat o kişilerde ilacın etkinliği daha yüksek olacaktır. O yüzden oluşturduğu durumlar, yan etkiler birçok anlamda biraz daha dikkat edilmesi gereken bir yaş grubudur. Peki botoks uygulaması kimlere yapılmaz? Bununla ilgili bir engelimiz var mı? Evet, bazı grup hastalarımız var. Özellikle yirmi yaş altındaki kişilere botoks uygulamasını önermiyoruz. Bunun dışında gebelerimize ve emziren kişilere önermiyoruz. Bunlarla ilgili yapılmış çok fazla çalışmalar yok. Nasıl etki edeceğini bilmediğimiz için güvenli aralıkta bulmuyoruz. Bunun dışında botoks bir sinir kas blokajı yarattığı için özellikle nörolojik ve kas hastalığı olan myasthenia gravis gibi, Eaton-Lambert gibi bazı hastalıklarda uygulamasını önermiyoruz. Daha önce botulinum toksine direnç gelişmiş, bu sebepten ötürü ilacın çok fazla etki etmediği, çok çabuk açıldığı, yapıldığı zaman bile çok fazla sonuç alamadığımız hasta gruplarına da yapmayı önermiyoruz. Bunun dışında uygulamanın yapılacağı alanda enfeksiyon durumu varsa bu kişilere de önermiyoruz. Bir de bir hasta grubumuz var. Botulinum toksin uygulamasından alacağı sonucu hastalarımızın net olarak bilmesi gerekir. Beklentisi oluşabilecek sonucun dışında olan hastalarımıza botulinum toksin uygulamasını çok fazla önermiyoruz. Botulinum toksin daha önce alerjisi olduğu bilinen kişilere de uygulanmaz. Botulinum toksin uygulaması ile ilgili bazı endişelerden bahsetmek istiyorum. Özellikle danışanlarımızın bize sorduğu, botoks yaptırdığım zaman yüzümde gergin bir ifade olacak, ifadesiz bir yüz oluşacak, doğal olmayan bir sonuç oluşacak korkusu oluşuyor hastalarda. Botulinum toksin doğru dozlarda uygulandığı zaman yüzümüzdeki mimikleri çok ciddi oranda etkilemez, yüzümüzde doğal olmayan bir görüntü oluşturmaz. İlk uygulandığı dönemlerde botulinum toksinde böyle bir uygulama süreci vardı. Fakat artık daha doğal görünümü tercih ettiğimiz için ona yönelik uygulama yapıyoruz. Bunu da işin uzmanı bir kişiye yaptırdığınız zaman istediğiniz sonucu elde edebiliyorsunuz. Bu bölümde size botoks hakkında genel bilgiler vermeye çalıştım. İlerleyen bölümlerde botoksla ilgili daha ayrıntılı, daha özel noktalarda bilgilendirme yapmaya çalışacağım. Bir sonraki bölümde dolgu uygulamaları hakkında genel bir bilgilendirme yapacağım. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.